Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun takipçilerime. Bugün baklava videosuyla tekrardan sizlerleyim ama şöyle hemen şeyimi çekip, leğenimi çekip malzemelerimi göstermek istiyorum. Merzifon'u bir ablamdan aldım bu tarifi. Yani o yapmamı ısrarla tavsiye etti. Çok güzel oluyor, bir de bunu dene diye. Ben çünkü hep suyla yapıyordum. Bunda süt, bir tane fazladan yumurta koyacak için arkadaşlar ben bir yumurta kullanıyordum. Bu iki yumurta kullanıyormuş. Şöyle malzemelerimiz bu kadar. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtamız var. Şöyle bir paket kabartma tozumuz. Benimki gibi üç yemek kaşığı sirkemiz var. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Genelde evde üzüm sirkemiz var. Malzemelerimizi güzelce karıştıktan sonra hemen şöyle burada beş su bardağı unum var. Unumu ölçerek koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Geri kalan unumuzu kontrollü bir şekilde dökelim. Ben sütlü yoğurtlu fazla yapmıyordum ama bu da çok güzel oluyormuş. Tabii el elden üstündür eller. Belki de hmm, tarif tariften üstündür. Bir de bunu deneyelim dedim sizlerle inşallah. Güzel olursa zaten yorum kısmına da açıklama bölümüne yazarım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim diyerek.
Hemen şunu alın buradan. Çıt ses geliyor. Öbür tarafa koydum tezgahın üstüne. Hamurumuz zaten gördüğünüz gibi çabuk oluşuyor. Tabi biraz daha güzel yoğurmak lazım. Şöyle gördüğünüz gibi unum biraz arttı. Bunu ölçeceğim. Ne kadar gittiğini. Tam burada beş su bardağı un vardı arkadaşlar. Biraz kaldı. Hamurumun kıvamını tam bir ayarlayayım. Ona göre yazarım. Ben buna biraz daha uğraşacağım güzel yoğurmak için. Hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle çekip buradan ben bunu on eşit parça ayıracağım. Şöyle büyükleri de. Cevizden biraz büyük. Şu şekil. On eşit parça böldüğümüz hamurlarımızı şöyle tepsimizin içine tekrardan dizip bir saat ya da bir buçuk saat vaktiniz varsa biraz daha dinlendirin. Daha güzel çabuk açılır arkadaşlar. Ben bunu üzerine kapatıp bir saat bir buçuk saate yakın dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken biz de şerbetimizi de hazırlayalım. beş su bardağı suyumuzu koydum. Birebir ölçülerimiz arkadaşlar. Şöyle beş su bardağı da şeker koyacağım. üç, iki, üç demişim. üç, dört, şöyle beş. Şöyle de bir limon, limonumuz var. Suyunu sıkmadan ince bir dilim direkt içine atıp kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kısık ayarda kaynatalım. Çok koyu olmasın şerbetimiz. Ondan sonra altını kapatalım. Evet canlar, hamurum iki saat iki buçuk saate yakın dinlendi. Neden diye sorarsanız <laughs> biz Ramazan'la öbür eve şeye kırmaya gittik arkadaşlar, ceviz. Şerbetimi burada unutmuşum. Ee, o arada nazik görüntülü aradı. Eşim falan hep bağlandık. Bir yarım saat kadar konuştuk. Ben o arada şeyi unutmuşum. Burada yüzümü çıkartayım da. Şerbeti unutmuşum. Şerbet tamamen yanmış. Evde bir duman. Sabah böyle buralar toparladım, temizledim. O yüzden hamurum biraz fazla dinlenmiş oldu ama hiç fark etmez, daha güzel olur. Fazla dinlenen hamur.
Önce hamurumuzun özelliğini anlatayım. Şöyle büyük açarsak şu kısmını hamurumuz kolay kolay kırışmaz. Kenarları daha güzel ince bir hamur elde etmiş oluruz. Her zaman gibi mısır nişastası. İçine hiç un katmıyorum. Sadece mısır nişastasını açıyorum. Bakalım nasıl olacak. Tarifimizi değiştirdik. Benim tarifim çok güzel ama arkadaşımın e, ısrarı nedeniyle bugün onun tarifini yapıyorum. Ramazan da bu arada orada oturuyor. <laughs> Beni izliyor arkadaşlar. Sağ olsun bana bir sürü yardım etti. Cevizimi beraber kırdık. O kırdı daha doğrusu, ben içini temizledim. Unumu da ölçtüm. dört su bardağı <clears throat> un, beş su bardağı ilave etmiştim. dört su bardağını kattım. Geri kalan undan beşinci bardaktan üç yemek kaşığı un kullanmışım. Bardağa döktüm. Eksiğini tamamladım. üç, üç yemek kaşığı un aldı. Yani beş su bardağı un gitmedi hamurumuza. Onu da burada belirttim arkadaşlar. Hamurumuz o kadar çok dinlendi ki. Ama benim öbür hamur kadar hızlı bir şekilde açılmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kırışıyor hala. Büyük açmama rağmen çevirmesini. Nişastasını çırpana kadar inceltelim. Hiç yapışan bir hamur değil. Sadece ilk attığım nişastayla açıyorum. Şeyimin de şu kısmı açılmış yapışkanı. Eşim yapıştırım dedi de unuttu herhalde. Şöyle yapayım ki hamuruma değmesin. Kenarından açtığım için ben arkadaşlar şu şekil oraya yapışacak gibi oldu. Önüme aldım. Buradan yeni gelen takipçilerime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gün gün büyüyor sizlerin sayesinde arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun.
Köyde yorumlara fazla cevap yazamadım. İnşallah burada başladım. Yorumlara tek tek cevap vermeye çalışacağım. Buradan Raziye Kocabaş bacıma da selam olsun. Çünkü e, dediğim gibi ben köyde internet sıkıntımız olduğu için bakamadım, ameliyat olmuş. Eşimi kendimi tam bilmiyorum. Bu arada geçmiş olsun. Dileklerimi de iletim. Gayet güzel hamur oluyor arkadaşlar. Şöyle elim alttan gözüküyor. Bayağı bir inceldi. Tam baklava hamuru gibi, zar gibi duruyor. Nişastasını <clears throat> azaltın. Bu hamuru eğer bundan yaparsanız bu tariften bu öbürü kadar yemiyor nişastayı. Nişasta çıkmak için inceltiyorum biraz da azalsın diye içindekiler. Bir de şu tarafa bastım mı yeterli arkadaşlar. Şu şekilde gösterdim. <clears throat> Hemen şöyle seriyorum. Üst üste sermeyeceğim. Biraz dinlendire dinlendire dinlendire. Bir ikisini böyle serip ondan sonra tepsime döşeyeceğim. Şöyle bir tane daha açalım. Nereye Ramazan uyuyor mu?
Hı.
Sessizleştin. <clears throat> Hayırdır inşallah, hayırlı kısmetler. Boğazım tıkanıyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Abla hamurumuz yağ kusuyor diyorsunuz ya, bak benimki de öyle oluyor arkadaşlar. Ama açtıktan sonra o yağ tamamen gidiyor. Şöyle. Hemen nişastamızı altına üstüne atalım. Başka nişasta hiç kullanmayacağım. Bununla açacağım inşallah. Dediğim gibi bunu büyüttüğün kadar büyütün.
Ramazan ne yapıyor? Uyuyor mu yoksa? <laughs> Ramazan orada yığıldı kaldı arkadaşlar. Bu baklavamızı eşim yok. Sadece kendimiz Ramazan'la fazla yemeyecek. O yüzden e, babamın, kardeşim Ramazan'ın canı için komşularıma dağıtacağım. İnşallah hayrımız kabul olur. Bugünü komşumuza adadık arkadaşlar. Yumaklarım da bayağı küçük. O yüzden çok büyümüyor hamurumuz. Nişastayı azaldığı için az koydum ya, çabuk yapışıyor. Şöyle. <laughs> Ramazan vallahi uyuyor arkadaşlar dibimde. Eli pırttı şeyden. Şuradan tepsimi unuttum. Tepsimi verebilir mi? Kapat önce videomuzu. Tepsiyi getir de bıçak ver bana. Evet arkadaşlar, Ramazan'dan bıçağımı aldım. Biraz nazlı verdi. Hemen şöyle çok bekletmeyeceğim, ikişer ikişer. Üzerine serdim. Tepsim bu. Şu şekil. Hamurumu kestim.
Şunu kenara bir alayım önce. Hazır baklava hamurlar gibi ama hamur gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Önce yapmış olduğumuz bütünü altına şöyle serelim. Geri kalanı parçalarını üzerine şöyle güzelce. Şimdi şöyle tek tek parçalarımız büyük olduğu için hızlı bir şekilde seriyor. Annem o kadar güzel yorumlar yazdınız ki arkadaşlar. Vallahi okudukça o kadar mutlu oluyordu ki annem. Hepinizden Allah razı olsun annemi mutlu ettiğiniz için. Okuyordum ama cevap yazarsam işte dediğim gibi internet paketini iki kere yaptım. Bir de annem gelin evi taş ev olduğunu herhalde atmıyor. Ta bahçeye gidip atıyordum şeyi de. Videoyu da. Videoyu bile atmıyordu yani. Hattan herhalde. Vodafone hattı iyi çekmiyor. Turkcell çekiyor. Bizimki de Vodafone. Boşluk bulduğumuz yerlere her tarafı bu şekilde parçalarımızı hiç israf etmeden dolduralım. Tabii ki arkadaşlar bak iki yumak açtık. Kaç kat oldu iki yumaktan? Yumağımız beş tane ama katımız acayip fazla oluyor. Üst üste koyduğumuzda. Şimdi cevizimizi koymayacağım hemen. Yumağımız on. Nasıl koymam lazım? Önceden on iki yumak tutuyordum. Bu hamur biraz az olduğu için on yumak tuttuk. Ben de beş tanesini yapıp beş tane hamurumu açıp biraz e, cevizimi çok koyacağım. Tek kat ceviz koyacağım bunu arkadaşlar. Hemen hamurumuzu şöyle kenara alalım. Tekrardan aynı işleme devam etmeye başlayalım. <laughs> Bu beşinci yumağımız arkadaşlar. Şöyle hemen bunu ortasını şöyle kesim yuvarlayarak kenara alıp şunları tepsime dizim.
Hemen şöyle önüme alarak. Hamurumuz o kadar güzel ince açılıyor ki. Çok beğendim bu hamuru. İnşallah şerbetini dök, döktükten sonra da çıtır çıtır bir hamur olursa ara ara bundan da yaparım arkadaşlar. Ben kendi tarifimi de çok beğeniyorum. Baklavam çok güzel oluyor. Bakalım komşumun, değerli ablamın tarifi nasılmış. Gerçi diyorum içinde fazla bir değişiklik yok. Süt, ben su koyuyordum. Bunda hiç su yok. Süt, sıvı yağ, yumurta. Geri kalan malzememiz aynı zaten. Gel sen de gör arkadaşlarını. Kenardan niye duruyor? <laughs> Ablalarına selam ver. Seni çok seviyorlar Ramazan. Mazlum Ramazan diyorlar sana. Şimdi beş tane yumağımızı hepsini kat kat serdim. Ha şunu da hemen unutmadan üstüne bütünce koyup cevizimizi, dediğim gibi bunda tek kat koyacağım ceviz arkadaşlar. Biraz bol koyacağım, tek kat koyacağım. Şöyle. Nazik olsaydı şimdi yanımda az koy kız, az koy derdi. <laughs> Benim elim biraz bol. Bu kadar yeterli, gayet güzel oldu cevizimiz. Şu şekil. Hemen bunu kenara alıyorum. Ondan sonra aynı işlemi üzerine tek tek açarak döşeyeceğim. En son katında görüşürüz. Son hamurumuz. Bunu da şöyle yakın çekim yapalım dedik Ramazan'la. Benim yardımcıyla. <laughs> Hamurumuz gerçekten süper oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İncecik zar gibi. İstediğin kadar da açılıyor. Hiç yapışma yok. Ne nişasta kaptı. Çok güzel hamur elde ettik. İstediğin kadar bas. Hiç yapışmıyor da. Yeterli. Gayet güzel oldu. Şimdi şöyle yine ortasından yuvarlak şekilde kestim. Üst katımız bu. Kenara aldım. Tepsimi şöyle ortaya koyup şu kenarlarını tepsime göre şöyle dizeceğim ince ince.
Ramazan konuşabilirsin bir tanem. Kendini sıkma. <laughs> Hamurumuzu güzelce serdik. Önceki hamurumuzun ortasını da almıştım. Üst katı biraz düz olsun diye. Önce onu şöyle açayım arkadaşlar. Vurmasın diyerek şöyle büzdüm. Bu da bir önceki hamurumuz. Aynı şöyle baktığınızda gerçekten yuf şey gibi, hazır baklavalık hamur gibi duruyor. Şu şekilde altına büküm. Şu da şimdiki açtığımız büyük yumağımız. Hemen bunu da şu alt kısmını bıçağımla içine doğru iteceğim. Şu şekil. Şöyle kenarlarını bıçağımızla içine iterek şöyle koyduk arkadaşlar. Şimdi karşıya kadar dümdüz gelelim. Şu kısmını da buradan. Aslında benim neye ihtiyacım var arkadaşlar biliyor musunuz? Baklava kesme bıçağına. <laughs> Benim bıçaklarım çok güzel kesmiyor. Normal bıçak olduğu için. Şimdi şöyle şuradan kaydırmadan şöyle kenarlarını da keselim. Şimdi tekrardan aynı bu kısımdan çok elimizi bastırmadan tekrardan kenarından şöyle Evet arkadaşlar, kesimimiz gördünüz, gayet güzel oldu. Ramazan'ın eşli de kestim. <laughs> Yardım etti bana. Şöyle iki yüz gram tereyağımız var. Tereyağının içine bir su bardağı, e, su bardağı değil, çay bardağıyla da sıvı yağ koydum. Kat aralarımıza hiç yağ sürmediğimiz için direkt bu yağı biraz fazla görebilirsiniz ama tam idareli oluyor arkadaşlar. Çünkü her pişerken her katının arasına giriyor. Yağı dökünce kat aralarımız daha güzel belli olacak. Kesimlerimiz yani. Fırınımı yüz altmış dereceye ayarladım. Önce şöyle biraz kabarttan sonra alt ayarına vereceğim. Tamamen alt ayarına. Ondan sonra alt üst yapacağım tekrardan. Yani arkadaşlar fırına atıp şey yapmayın. Kontrollü bir şekilde yağımın en altına atmayacağım. Şöyle süzdürdüm ama yine de altına biraz tortu birikmiş. O baklavamızın yüzünü yakıyor. Onun için şöyle süzdüre süzdüre alalım. Yeterli, az bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi yağ her tarafına girdi. Şimdi ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Kat araları o kadar güzel oldu ki. Şöyle daha pişmedi. Ama ben yakından göstermek istedim. Tel tel hepsi ayrıldı birbirinden. Biraz daha kızarması lazım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baklavamızı çıkardım. Hala fosur fosur ses geliyor. Şu kat aralarına bir bakın arkadaşlar. O kadar güzel kabarmış ki. Bayıldım ben bu baklavaya. Gerçekten süper oldu. Şöyle şekliyle, şemaliyle. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Hemen ön sıcağı az geçti. Daha geçer geçmez şöyle şerbetimizi verelim. Her tarafına gelecek şekilde şerbetimizin tamamını boşaltalım. Şöyle kenarlarına falan. Ben bu tarifi beğendim arkadaşlar. Görselliği çok güzel, eminim tadı da güzeldir. Artık tarif benim tarifim. <laughs> Komşum çünkü bana verdi arkadaşım. Yap dene, çok beğeneceksin de. Gerçekten de görselliğini çok beğendim. Şimdi biraz içine alsın şerbetini. Çıtırlığını göstereceğim. Akşama da inşallah orucumuzu açınca tadına bakmak nasip olur. Evet, hepsini verdik şerbetimizin. Şöyle içine almasını bekleyelim.